Kamu görevlilerinin görevlerini icra ederken vaki olan yaralanmaların neticesinde vazife maluliyeti veya efor kaybı tazminatı için belli süreler var mıdır? Öncelikle belirtmek isterim ki hukukumuzda çoğu talep için belli süreler öngörülmüş ve bu sürelerde talep yapılmadığı takdirde kişinin hakkının düşeceği öngörülmüştür. Vazife maluliyeti için böyle bir süre bulunmamaktadır. Yani vazife maluliyeti kişinin yaralanmasının üzerinden 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl dahi geçse talep edilebilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şey, vazife maluliyetinden dolayı maaş bağlandığı takdirde geçmişe dönük maaş alınamaması, sadece idareye dilekçenin verildiği tarihten itibaren maaşa hak kazanılmasıdır. Efor kaybı tazminatında ise kişinin yaralanmasından sonra vücudunda bir engel kaldığını öğrenmesinin üzerinden bir yıl içinde bu davanın açılması gerekmektedir. Konuyla ilgili açıklamalar, örnek ve güncel mahkeme kararları için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.